Ben Göçebe T V muhabiri Serdar Gökhan Çiçek. Cumhuriyet Meydanı'na gelmişken vatandaşlara soralım istedik. En çok neye itiraz ediyorsunuz? Cevaplar röportajda saklı. İtirazım var dediğim bir konu var mı?
Niye itirazımız olacak?
Hiçbir şey yok mu?
Yok.
Geçiniyor mu? Geçiniyor mu? Pahalılığı görmüyor mu? Pahalılığı görmüyor mu? Her şey aldı gidiyor.
Keşke benim maaşıma zam vermeseler de her şeyde fiyatları dondursalar.
En büyük sorun yaşam standartları.
Zam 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 zam, bu nereye gidiyor?
Ne varıyor bulamıyor.
Nereden geldin? Merhaba efendim, iyi günler.
Merhaba, merhaba kardeşim.
İtirazım var dediğiniz bir konu var mı hayatınızda?
Ya itirazım var. Ben yurt dışında kalıyorum. Şimdi yazın burada kalıyorum. İtirazım bu yerli halkın çöplerini yere atmalarına büyük itirazım var. Üzülüyorum. Halk burada çok duyarsız. Burada göz, ben çadırda görevliyim. Görüyorum yani. Paketini sıkıp yere atıyor. İçtiği suyu yere atıyor. Çöpünü yere atıyor. Sanki sevap. Yerli halk bunu çok seviyor. Ee, itiraz varsa buyursun itiraz etsinler ama. Kesinlikle görüyorum. Çöplerini yere atıyorlar. Hatta dün çocuk burada babaannesi, annesi dondurmayı açtı, kabını da yere attı. Üzerine çıkan karton da attı. Ben döndüm bakınca evladım niye atıyorsun dedi. Attırdım işte. Aldı. Atıyorlar.
Hem günah hem de ahlaki değil.
Çok ayıp. Hiç ahlaklı değil. Çok kötü bir şey.
İtirazım var dediğiniz bir konu var mı?
Emekli maaşlarına itirazımız var.
Nasıl bir itirazınız var?
Mesela hiç ödemeyen de aynı maaş alıyor. Çok ödeyen de aynı maaş alıyor. Yani dokuz bin gün prim ödeyen de aynı maaş alıyor. üç bin gün ödeyen de aynı alıyor. Hiç ödemeyen de aynı alıyor.
Ne diyeceksiniz peki yetkililere buradan?
Burada en azından günün şartlarına göre yani sekiz bin lira şey vermesi lazım ek.
Ek sekiz bin lira. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın çağrısına destek veriyorsunuz.
Hı, onun dediği gibi. Öyle.
Peki, teşekkür ederiz.
Vermezse artık kendi bilir onu da. <laughs> He.
Sonucuna katlanır diyorsunuz. <laughs> Peki. İtirazım var dediğim bir konu var mı?
Niye itirazımız olacak?
Hiçbir şey yok mu?
Yok.
Geçiniyor mu? Geçiniyor mu? Pahalılığı görmüyor mu? Pahalılığı görmüyor mu? Her şey aldı gidiyor. Kendine yüzde kırk zam koyuyor. Bir de kök maaş çıkarttı. Kök maaşa olanlara zam yok. Bu adaletsizlik olmuyor mu sizce? Başka bir şey diyemiyor.
Ya,
Ben yedi buçuk alıyorum, kök maaşım beş lira, zam yok. Adaletsizlik bu.
memurdan sizin farkınız.
Biz ikinci, üçüncü sınıfız, Suriyeli birinci sınıf. Suriyeli birinci sınıf şu anda. Suriyeli'yi nerede göremem? Sadece vergi dairesinde göremem. Her yerde öncelikli Suriye.
Ha, Hristiyan alemi size bir kişiyi verdi mi? Müslüman alemini niye gıcıklanıyorsunuz ya?
Baban deden savaştan kaçtı mı? Kaçtı mı zamanında diyorum ya.
sekiz kırk sekiz milyon burada da kaçacak yani. Öyle harp olsun kaçar.
Hiç hiç kaçmaz. Bunlar, bunlar kaçak, bunlar kaçak.
Zam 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 zam, bu nereye gidiyor?
Buna itiraz ediyorum.
Buna itiraz ediyorum ya.
Ben de kardeş ev arıyorum. Evler, ev, kiralık evlerde pahalı. Evler yok. Ondan sonra e, başını almış gidiyor bakalım bu. Nereden bulacak, nasıl edecek?
Ev sahibi- Nereden geldiniz?
Ev arıyorum bulamıyor. Yozgat'tan geliyor. Evet.
Yozgat'tan Kayseri'ye taşındınız. Zaruri
Yok oğlum burada, oğlum için arıyorum.
Oğlunuz için arıyorsunuz.
Evet.
Ev kiraları da yüksek.
Ev kiraları da yüksek. Evde bulamıyor.
Ev bulamıyor.
Evde bulamıyor yani. Yüksek olsa bile yok.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler.
İtirazım var dediğiniz bir konu var mı?
Ya ülke ekonomisi, yaşam, yaşam şartları, ya engellilerin olanakları. En büyük sorun yaşam standartları. Yani Avrupa'yla, yani Avrupa'da yaşayan bir engelliyle, ya Türkiye'de yaşayan veya yani Kayseri'de yaşayan, bunu sınırlandırmak da doğru değil ama çok fark var aramızda. Sosyallik olarak, çevre, insanların görüşü, çok insanlar yani bilmiyorlar daha doğrusu yani engelli bir bireye nasıl davranılır.
Bir yerden bir yere ulaşmak İtirazım var dediğiniz bir konu var mı?
Evet, bu zamlara çok itirazım var.
En çok nerede hissettiniz zammı?
Markete giderken falan çok hissettim.
Sizin?
Yok, şükürler olsun.
Her şey dört
Allah devletimize zeval vermesin. Her şey çok güzel. Türkiye'miz çok güzel. Biz yurt dışında geldik.
En çok itirazım var dediğin konu nedir?
Ekonomi. Yani gelen zamlar.
Abi bir şey alamıyoruz ya. Sigaraya bile kaç lira zam gelmiş.
İtirazım var. Ben e, yurt dışında Fransa'da yaşıyorum. Türkiye'nin yüzde otuzu kırkı dürüstse yüzde yetmişi veya sekseni sahtekar olmuş. Kimsenin kimseye güveni kalmamış. Buna itirazım var.
Sen bir konuda dertlisin herhalde abi.
Ya her konuda dertli. Kardeşim dertli olmadığımız ya güven kalmamış kardeşim. Kimsenin kimseye güveni yok. Mesela esnafa gidiyorsun, esnafta güven yok. Ee, insanın insana, daha doğru kısacası babanın evlada güveni kalmamış memlekette. Ha yok, burada alıyorsun. Mesela şöyle basitinden pazara gidiyorsun. Kardeşim diyor. Mesela bir keresinde dedim ya bir kilo şeftali alayım. Ben yurt dışına gideceğim, sert olsun. Kaç lira dedi? Abi beş dedim. Sana ben altı lira vereyim, sert olsun. Tamam abi, aldım gittim. En çürüğünü doldurmuş. Geri döndüm geldim.
Eyvah.
Abi yersen diyor.
Eyvah.
Yani yersen diyor, denedim yersen diyor yani. Gurbetçinin yüzde sekseni vatanı sevdiği için bu yüzden geliyordum. Gerçekten buraya gelmek, saat anamızın elini öpüp gitmek bizim için en az beş bin euroya mal oluyor. Zaten bir gurbetçinin de orada kazanıp artıracağı dürüstçe, hile yapmadan, yani çalmadan çıkmadan kazanacağı para dört beş bin eurodur. Ama başka şekilde devleti dolandırın, başka şeyler satan, çok para kazanın, mesela çoğunu görüyorsun. Sırbistan'da dün dokuz yüz bin, dokuz yüz bin euroya karatmış bir tanesi. Kesin kara paradır yani. Günahına girmeden yüzde doksan bir işçinin dokuz yüz bin euro kazanması imkansız diye bir şey kardeşim. Lütfen rica ediyorum, biz Müslümanlık, dürüst olan, doğru olan birbirimize güvenelim ve e, birbirimize daha çok yardımcı olmaya çalışalım.
Evet, itirazım var dediğim çok önemli bir konu var. Gerçekten bu zamlara çok çok itirazım var. Dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş zamlar geliyor. Ben emekliyim. Keşke benim maaşıma zam vermeseler de her şeyde fiyatları dondursalar. Hiçbir şeye zam gelmese. İki ayda bir sigara içiyorum ben. beş lira zam veriyor iki ayda bir. iki, ay, iki ayda on lira oldu zam. Bana verdiği zamı zaten bir aylık zamı sigara götürüyor sadece. Bu insanların yazık günah, ben çok üzülüyorum. Yaşam şartları çok zor.
Bu gidişe herkesin duyması lazım. Herkesin de buna şey yapması lazım yani. Artık hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Ben hayret ediyorum. Gerçekten hayret ediyorum. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor bu kadar zamlara. Kimse aldırmıyor. Nerede yaşıyoruz, nasıl yaşıyoruz bilmiyorum. Evi kira olan üç dört tane çocuk okutan nasıl yaşayacak?
Üzülüyor yani. Üzülmüyor değil.
Askeri, askeri ücret on bir bin lira, ev kiraları beş bin lira. Adam kirasını verecek, elektrik, gaz mı, ekmek parası mı, çocukların masam. Gerçi itirazım çok yani.
Verdiği zamı da geri alıyorlar mesela.
Tüm vatandaşların da bu tüm vatandaşların bu konuda duyarlı olması lazım.
Verdiği zamı da geri alıyor. Aylığı artırmasa ondan iyi yani. Hiçbir şey de artmasa yani.
Şimdi emekli maaşlarına zam veriliyor. Bir gün sonra etiketlerin hepsi değişiyor. Zaten maaşı biz almadan geri eriyip gidiyor al- alacağımız zam.
Ekonomi çok kötü. Bu çok kötü.
Niye? Niye kötü?
Ben e, öğrenciydim. Şu anda okula gidemiyorum ama. Hatay'dan geldik, biz depremzedeyiz. Ayaklarımdan ameliyat oldum işte.
Bu kısımlarda mesela şey yapıyoruz biz. E, bedavaya fizik tedavi görebiliyor ama Hatay'da göremiyor hiçbir şekilde fizik tedavi.
Deprem bölgesinde paralı fizik tedavi ama başka yerlerde işte depremzede olduğumuz için bedava yaptırıyorlar.
Evet, Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nı gezdik. Vatandaşların şikayetlerini, itirazım var dediği konuları öğrendik. Birçoğu henüz itiraz etmeyi bilmiyor açıkçası. Ne söyleyeceğini mikrofon uzatınca şaşıran vatandaşların cevabını izlediniz. Esnafa da sorduk. Şimdilik memnunlar.